Fener Gol Gol YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli Fenerbahçeliler. Transfer dönemi yine alev alev yanıyor. Her gün yeni bir isim, yeni bir iddia.
Aynen öyle, çok hareketli günler geçiriyoruz. Gündem yoğun.
Bugün de sizler için hakkında epey konuşulan, daha doğrusu menajerler tarafından kulübümüze önerildiği iddia edilen çok önemli bir isim, Franck Kessié'yi masaya yatıracağız. Ama önce takıma bir bakalım değil mi? Neler oldu, neler bitti?
Tabii, hızlıca bir özet geçelim. Sezon öncesi transferlerimiz bayağı ses getirdi. Jhon Duran, Archie Brown, Skriniar, Semedo, Dorgeles Nene, Edson Alvarez, kadro fena halde güçlendi.
Kesinlikle. Çok önemli takviyeler yapıldı. Bir de tabii Kerem Aktürkoğlu meselesi var. Oradaki pürüzler giderilmeye çalışılıyor diye duyuyoruz. Bakalım son durum ne olacak?
Evet, orası biraz daha zaman alacak gibi duruyor ama sanki şu an öncelikli konu kaleci transferi gibi. Ne dersin?
Bence de oraya mutlaka bir takviye gerekiyor. Belki Avrupa'da transferin son günlerinde o meşhur fırsat transferlerinden biri olabilir. Yönetim pusudadır diye düşünüyorum.
Kesinlikle, o bölge kritik. Bir de tabii hocamız var, Jose Mourinho. İkinci sezonu artık. İlk yılın tecrübesiyle beklentilerimiz daha da arttı doğal olarak.
Hem de nasıl? Bu sezon genelde 4-2-3-1 göreceğiz gibi duruyor ama Mourinho bu, biliyorsun. Yani 3-4-1-2'ye de döner, 3-4-3'ü de dener. Rakibe göre o esnekliği gösterecektir.
Göstermeli de zaten. Ama sezona başlangıç yani pek de istediğimiz gibi olmadı açıkçası. Ligdeki Göztepe beraberliği, o 0-0'lık maç, oyun biraz can sıktı.
Sorma. Sonra hafta içi Benfica maçı da tam tatmin etmedi yani. Oyun olarak pek parlak değildik.
Neyse ki dün Kocaelispor'u yendik. 3-1 iyi skor. Gerçi maç 1-1 olunca statta bir an böyle bir sessizlik oldu, bir tedirginlik yaşandı ama.
Evet, hissettim onu ama sonuçta galibiyet geldi. Benfica rövanş öncesi moral oldu bu. Takımın da çok yıpranmadan dinlenerek oynaması iyi oldu.
Aynen öyle. İşte bu ortamda Franck Kessié ismi konuşulmaya başlandı. Menajerlerin önerildiği söyleniyor. Kimdir bu Kessié? Fenerbahçe'ye ne katar? Bu transfer gerçekçi mi? Gel tüm detaylarıyla bir bakalım.
Hadi bakalım, Franck Kessié. Lakabı Il Presidente, yani başkan. Nereden geliyor bu lakap? İlginç bir hikayesi var.
Evet, o Milan günlerinden kalma meşhur bir anı. Kulübün CEO'su Gazidis'in park yerine arabasını park ediyor.
Aynen. Güvenlik gelip uyarınca da sorun yok, yeni CEO benim artık diyor. Müthiş bir özgüven göstergesi ama aynı zamanda espri anlayışını da ortaya koyuyor.
Kesinlikle. Şaka gibi başlamış ama zamanla Pioli'nin hatta İbrahimovic'in bile kullandığı, onun soyunma odasındaki ağırlığını gösteren bir lakap olmuş. Yani sadece bir şaka değil, karakterini özetliyor aslında.
Bu karakterin temelleri de Fildişi sahilinde Uragahio köyüne atılmış. Zorlu bir çocukluk. Özellikle 11 yaşında futbolcu babasını kaybetmesi onu çok erken olgunlaştırmış.
Evet, bu olay onu derinden etkilemiş, sorumluluk bilinci çok yüksek. İtalya'ya gelince ailesine, özellikle 5 abisine maddi olarak destek olması da bunu gösteriyor. Bir de attığı her golden sonraki o asker selamı var.
Rahmetli babasına bir saygı duruşu aslında. Babası da asker olduğu için bu detaylar oyuncunun karakterini, vefasını gösteriyor. Çok değerli.
Kesinlikle. Mütevazı tarafı da var. Hani sosyal medyada paylaştığı o eski tozlu sahada sandaletlerle çekilmiş fotoğrafı. Nereden geldiğini unutmuyor.
Peki saha içindeki liderliği nasıl? Yani bağırıp çağıran tiplerden mi?
Genç milli takımlarda kaptanlık yapmış ama genelde yani takım arkadaşlarını kenara çekip birebir konuşan daha yapıcı bir liderlik anlayışı var. Tabii gerektiğinde sesini yükseltmekten de çekinmiyor. İş ahlakı da müthiş.
Kendi sözü var hatta. Benim işim koşmak, duvar örmek ve yeniden başlamak. Kazandığı paranın hakkını vermek için sahada ter döktüğünü söylüyor. Bu mentalite önemli.
Çok önemli. Gelelim saha içine. Fiziksel olarak nasıl bir oyuncu? Analizlerde hep tank benzetmesi yapılıyor.
Gerçekten öyle. EA Sports FC oyunundaki dayanıklılığı 93, gücü 88. Bu bile bir fikir veriyor. Sahada yıkılmıyor. İkili mücadelelerde çok üstün. Tam bir box to box, yani iki ceza sahası arasında gidip gelen bir motor.
Elit seviye bir fizik bu. Bu gücünü topu saklarken, baskı altından çıkarken müthiş kullanıyor. Topla ilişkisi de fena değil ama risk almayı pek sevmiyor sanki.
Yani daha çok kısa garanti pasları mı tercih ediyor?
Driblingleri de adam geçmekten ziyade o ilk presi kırıp kendine veya takım arkadaşına alan açmak için daha çok bir istasyon gibi düşünebiliriz onu.
Peki yaratıcılık, o son paslar, kilit paslar konusunda ne durumda? Bazı analizlerde bu yönde eleştiriler vardı.
İşte orada biraz eksikleri olduğu söylenebilir. Özellikle kapanan savunmalara karşı hani o ince ara pasları, oyunun yönünü aniden değiştiren uzun diagonaller pek onun işi değil. Daha çok topu alıp basit oynayıp oyunu hızlandıran veya yavaşlatan bir rolde.
Anladım. Ama bir de penaltı uzmanlığı var, değil mi? Atalanta ve Milan'da çok kritik penaltıları atmış.
Hem de nasıl? Penaltı puanı da yüksek oyunlarda. Baskı altında inanılmaz soğukkanlı, bu büyük bir artı tabii.
Peki topsuz oyunu klasik bir destroyer, yani top kapan ön libero mu?
Tam olarak öyle değil aslında. Yani istatistiklerde belki müdahale sayıları tavan yapmıyor ama çok akıllı bir pres oyuncusu. Özellikle rakip yarı sahayla yaptığı ön alan baskısıyla çok top kazanıp takımını atağa kaldırabiliyor.
Savunma anlayışı daha çok pozisyon bilgisine mi dayanıyor?
Kesinlikle. Agresif, kart görmeye müsait hamlelerden çok doğru yerde durup pas kanallarını kapatmayı tercih ediyor. Hamle zamanlaması genelde iyi, bazıları pasif savunmacı dese de modern futbolda bu da çok değerli.
Bir de hücuma yaptığı sürpriz koşular var. Ceza sahasına sızıp gol atabiliyor.
Evet, o markajsız koşullarıyla önemli bir gol tehdidi de yaratıyor. Bu da onu komple bir orta saha yapıyor. Taktiksel olarak da çok yönlü, stoper başlamış kariyerine.
Aa, öyle mi? Bilmiyordum.
Evet, sonra orta sahaya evrilmiş, ön libero oynamış, merkez orta saha oynamış. Hatta Milan'da Pioli onu 10 numarada bile denemiş. Bu adaptasyon yeteneği hocalar için büyük lüks.
Kariyerine de bir bakalım hızlıca. Atalanta'da parladı, Cesena'da kiralık oynayıp pişti, sonra Milan. 5 sezon 223 maç efsaneleşti orada.
Özellikle o 11 yıl sonra gelen 2021-22 Scudetto'su. 6 gol atmıştı o sezon. Liderliğiyle şampiyonluğun mimarlarındandı diyebiliriz. Milan'da toplam 37 gol, 16 asisti var. En skorer sezonu da 14 golle 2020-21.
Sonra sözleşmesi bitti, bedelsiz Barcelona'ya gitti. Orada belki ilk 11'in değişmezi değildi ama 43 maça çıktı. Xavi onu özellikle fiziksel gücü için, oyunu tutmak için sıkça kullandı.
Ve tabii o unutulmaz El Clasico golü. Onu anmadan olmaz.
Olmaz tabii. 92. dakikada Real Madrid'i ağlarına gönderdiği o gol hem maçı getirdi hem de La Liga şampiyonluğunu büyük ölçüde garantiledi. Barcelona tarihine geçti o golle. Orada La Liga ve İspanya Süper Kupası da kazandı.
Müthiş bir andı kariyerinde. Geçen sezon başında da yaklaşık 12,5 milyon euro gibi bir bedelle Suudi Arabistan'a Al-Ahli'ye transfer oldu.
Oradaki performansı nasıl? Bıraktı mı kendini?
Hayır, hayır, hiç de değil. Orada da takımın kilit oyuncularından biri oldu. Elimizdeki bilgilere göre 61 maçta 12 gol, 9 asist yapmış, Suudi Süper Kupası'nda kazanmışlar. Yani formda düzenli oynuyor.
Güzel. Peki tüm bu kariyer anlarına bakınca sizin için en zirve an hangisiydi? Milan'la kazanılan o tarihi Scudetto mu yoksa Barcelona formasıyla Real Madrid'e attığı o El Clasico golü mü? Yorumlarda siz de fikrinizi belirtin bakalım.
Şimdi gelelim önemli bir başka konuya. Fiziksel durum. Sakatlık geçmişi nasıl? Bu kadar yıpratıcı oynayan bir oyuncu için kritik bir nokta.
Elimizdeki raporlara göre yani öyle kariyerini bitirecek cinsten çapraz bağ kopması falan gibi ciddi bir sakatlığı yok. Bu çok iyi haber.
Evet, bu gerçekten önemli bir artı. Genelde yaşadığı sorunlar kaslarla ilgili olmuş. İşte uyluk, hamstring zorlanmaları, diz gerilmeleri gibi. Bunlar da genelde birkaç haftalık aralar demek.
En uzun sahalardan uzak kaldığı süre de 2022 sonunda yaşadığı bir uyluk sakatlığıymış. O da yaklaşık 2 ay sürmüş. Neredeyse 10 yıldır en üst seviyede bu kadar fiziksel oynayan biri için oldukça temiz bir karne bu.
Kesinlikle. Bu dayanıklılık olası bir transferde riski azaltan bir faktör. Gelelim şimdi en can alıcı noktaya. Fenerbahçe ihtimali ve maliyetler.
Evet, bu iddialar ne kadar gerçekçi? Menajerler tarafından önerildiği konuşuluyor. Hatta ezeli rakiplerimizden birinin de listesinde olduğu fısıltıları var, isim vermeyelim şimdi. Transfermarkt gibi yerlerde Fenerbahçe ihtimali %70'lerde görünüyor. Bu da taraftarı heyecanlandırıyor tabii.
Heyecanlandırıyor ama temkinli olmak lazım. Çünkü diğer yandan Juventus'un onu İtalya'ya geri getirmek istediği, oyuncunun da Avrupa'ya dönmeye sıcak baktığı yönünde ciddi iddialar var. Bu da acaba bir menajer oyunu mu sorusunu akıllara getiriyor.
Yani Fenerbahçe ismi kullanılarak oyuncunun piyasası mı yükseltilmeye çalışılıyor? Diğer kulüplerle pazarlıkta elini güçlendirmek için. Transferde bunlar hep olan şeyler.
Maalesef olabiliyor. Ama diyelim ki ihtimal var. İşte o zaman karşımıza dev bir engel çıkıyor. Maliyet. Piyasa değeri 14 milyon euro civarında Kessié'nin.
Al-Ahli'ye de 12,5 milyon euroya gitmişti zaten. Muhtemelen onlar da ödedikleri parayı veya daha fazlasını isteyecektir.
Bonservis bir şekilde halledilebilir belki ama asıl mesele maaşı. İşte orası çok sıkıntılı.
Ne kadar kazanıyor orada? Rakamlar uçuk diye duyduk.
Uçuktan da öte. Yani bize ulaşan bilgilere göre yıllık net maaşının 14 milyon euronun üzerinde olduğu söyleniyor. Bu Süper Lig için astronomik bir rakam. Bütün rekorları alt üst eder.
İnanılmaz. Bu maaşı vermek demek bütün bütçe dengesini takım içi maaş yapısını alt üst etmek demek. Çok büyük bir finansal yükümlülük.
Aynen öyle. Ama işte parayı bir kenara koyup sadece saha içine bakarsak, Kessié gibi bir oyuncu bu lige gelse ne olur?
Of, Süper Lig'in standartlarının çok çok üzerinde bir adam. Fizik gücüyle, tecrübesiyle, oyun zekasıyla ligin tozunu attırır. Orta sahamızda inanılmaz bir dinamizm, savunma gücü, hücum katkısı katar. Tam aradığımız box-to-box profilinin en üst seviyesi.
Düşünsene Edson Alvarez'le Kessié'yi yan yana. Orta sahada nasıl bir duvar örerler? Rakip takımlar orta sahayı geçemez herhalde.
Hayali bile güzel. Üstelik İtalya'da, İspanya'da şampiyonluk yaşamış, Afrika Kupası'nı kazanmış. O kazanma kültürünü, o mentaliteyi de getirir takıma.
İşte tam bir yüksek risk, yüksek ödül durumu bu. Gelirse saha içinde yaratacağı fark tartışılmaz. Şampiyonluk yolunda dev bir adım olur. Ama maliyeti o kadar devasa ki.
Başarı hemen gelmezse, yani Şampiyonlar Ligi'ne kalamazsak, şampiyon olamazsak, kulübü mali olarak çok zora sokabilir bu transfer.
Aynen öyle. Bu kararı vermek yönetimin alacağı en zor kararlardan biri olur eğer bu noktaya gelinirse. Bu transfer yönetimin vizyonunu da gösterir aslında. Ne pahasına olursa olsun yıldız alıp hemen başarı stratejisinin bir işareti olur bu.
Kulübün finansal sınırlarını ne kadar zorlayabileceğini de görmüş oluruz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Franck Kessié için bu kadar büyük bir mali yükün altına girilmeli mi sizce? Fenerbahçe bu riski almalı mı? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın lütfen.
Özetlemek gerekirse Kessié'nin kalitesi, yeteneği, tecrübesi tartışılmaz. Dünya çapında bir oyuncu. Ama transferin önündeki mali engel de bir o kadar gerçek ve büyük. Karar tamamen yönetimin stratejisine ve cesaretine kalmış gibi görünüyor.
Gelişmeleri hep birlikte takip edeceğiz. Bakalım neler olacak.
Kapatmadan önce akıllarda bir soru daha bırakalım istersen. Diyelim ki oldu, tüm zorluklar aşıldı ve Kessié geldi. Mourinho'nun elindeki o müthiş orta saha rotasyonu nasıl şekillenir? Özellikle Alvarez-Kessié tandemi Avrupa maçlarında, Şampiyonlar Ligi'nde ne yapar? Hangi takımlara karşı üstünlük kurarız? İşte bunlar üzerine kafa yormaya değer konular.
Gerçekten de heyecan verici senaryolar bunlar. Bu derinlemesine Kessié analizini ve Fenerbahçe'mizle ilgili tüm sıcak gelişmeleri kaçırmamak için Fenerbahçe Gol Gol YouTube kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hatta bildirimleri de açın ki yeni videolarımızdan anında haberiniz olsun.
Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak üzere.
Kendinize iyi bakın.